Evet gençler, bu haftaki uygulamamız yarım dalga doğrultmaç devresi board üzerine. Board'la ilgili kullanım bilgilerini geçen hafta iki tane video atmıştım E B A'ya. Oradan izlemişsinizdir. Boardlar üzerinde devrelerimizi test ettiğimiz araçlardır. Kurduğumuz devre elemanları birbirlerine lehimlemeden kolaylıkla test etmemizi sağlar. Tasarladığımız devreleri baskı devre yapmadan önce veya delikli plakete kurmadan önce, lehim yapmadan önce bu breadboardlarda deneyerek hata olup devrede hata olup olmadığına bakıyoruz. Bu sayede devre bağlantılarını kontrol ederek bir hata olup olmadığını gözlemlemiş oluyoruz. Devreleri tak çıkar şeklinde kurabildiğimiz için kullandığımız elektronik bileşenler başka projelerde tekrar tekrar kullanabiliyoruz. Board'un yapısında gençler satırlar ve sütunlar var. Şu mavi ve kırmızıyla işaretlenenler boydan boya şunlar satırlar. Bu satırlar bazı modellerde ortaya kadar, şuradan şuraya kadar, bazı modellerde de sona kadar birbirine bağlı. Onu şu ortadaki çizgilerin e, kopuk olup olmadığından alıyoruz. Bakın buradaki çizgiler kopmuş. Yani buradaki iletim buraya kadar. Buradan buraya kadar bir iletim var. Alttaki de buradan buraya kadar kendi arasında iletimde. Üstte dört tane. Bakın burada da var. Burada da var. Üstte dört, altta da dört tane. Toplam sekiz tane satır var. Bu satırları genelde enerji artı eksiği vermek için kullanıyoruz. Enerji iletiminde kullanıyoruz. Elemanları birleştirmek için de sütunlar var. Bakın şuradakilerde sütunlar. Bu beşli sütunlar. Her sütunda beş delik var. Bu delikler, bu beş sütun birbirleri kısa devre halinde. Buradaki üstte kaç tane var? altmış, altmış bir tane üstte. Ortadan ayrılıyor. Ortadan kesiliyor. Orta ile alt arasında herhangi bir iletim yok. Altta da yine altmış bir tane sütun var. Bunlar her bir beş delik birbiriyle bağlantı halinde. Yani mesela şuradaki kırk beş numara buradaki kırk dört numarayla bağlı değil. Bunların arasında herhangi bir iletim yok. Malzemeleri birbirine bağlarken bu sütunları kullanıyoruz. Örneğin iki tane direncimiz var. Mesela on numaraya direncin bir ucu geldiği zaman on numarada direncin bir ucu varsa diğer direnci ona eklemek için bu on numaradaki şunu, şunu, şunu veya şu dört delikten birine bunu takıyoruz. İki eleman birbirine bu şekilde bağlanıyor. Yani elemanın olduğu ucun olduğu sıraya takıyorsunuz şuraya. Mesela şöyle yapmıyorsunuz. Biri onda, biri on birde yan yana iki delikte olduğu zaman bunlar iletimde değil. İki elemanı birbirine bağlamak için aynı sıraya takıyorsunuz bu şekilde. Mesela on beşe takın. Bir ucu on beşte ise diğerinde yine on beşe takıyorsunuz. Bu şekilde birbirine bağlıyorsunuz. Veya bu on beşin en üstünde taksanız da birleşir. Bu ikinciye, üçüncüye veya bu beşinciye taksanız da bu birleşir.
Şimdi devreyi kurdukça daha iyi anlarsınız. Yarım dalga devremizde doğrultmaç devresinde gençler. Bakın şemada gördüğünüz gibi bir tane diyot, bir tane direnç var. Trafomuz var. Trafomuzu ben bağladım. İki tane zil teli çıkardım. A B uçları için, sekonder uçları için. Buraya sekonderden on iki volt A C vereceğiz. Diyodu bağlayacağız. Bir tane dirençten artı eksi D C çıkış alacağız. Bu bir doğrultma devresi. Burada diyot sembolünü yine şuraya çizeyim. Şurası anottu gençler. Şurası katottu. Çizgi katottu. Yapıda da şöyle dikdörtgen bir yapısı var diyodun. İşaret böyle çizgi işareti katottu. Diğer taraf anottu. Şurada bakın diyodumuz. Birden dört bin yedi. Şu çizgi katot. Şurası anot. Şurası çizgi, gri çizgide katot. Ona göre devremize bağlayacağız. Şimdi devreyi yavaş yavaş kuralım. İlk başta şu trafonun A B uçlarını bağlayalım. Trafodan iki tane zil teli çıkardım. Şunlar. A B uçlarını bağlayalım. A ucu için yukarıdaki şu hatta bağlıyorum. Uzun hatta. Buradan şimdi buraya bağladım. Buradan buraya kadar artık buraya enerji gelmiş oluyor. B ucu için, trafonun B ucu için alttaki şu hattı kullanalım. Bunu buraya bağladık. Şimdi A ucu bu hattan buradan buraya kadar geldi. B ucu da buradan buraya kadar gelmiş oldu. Artık enerji verirken diğer devre elemanlarını bağlarken ona göre bağlayacağız. A burada, B burada. Şimdi diyodu bağlayacağız. Diyodun bakın A'ya anodu gelmiş. Yani çizgi olmayan kısım. Diyodu alalım. Diyodun şu çizgi olmayan kısmını A'ya bağlayacağız. Şuradaki herhangi, burada bakın beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş tane delikten herhangi birine şurada takıyorum anodu. Katodu herhangi bir yere bağlıyorum. Şurada on beş numaraya bağlayayım. Katot da on beşe geldi bakın. Katotu on beş numaraya bağladım. Şimdi katoda ne geldiyse onu on beş numaraya bağlayacağım. Bakalım şemaya. Katota direncin ucu gelmiş. Herhangi bir direnç, bir K'lık direnç aldım. Kahve, siyah, kırmızı. Bunu da on beş numaraya bağlıyorum bakın. Altına veya şuraya. İstediğiniz yere bağlayın. Bağladık. Şimdi iki eleman burada birleşmiş oldu. Diyotla direnç on beşte. Direncin diğer ucu da B ucuna gelmiş trafonun. B ucu alttaydı. Onu da şuradaki yirmi beş delikten herhangi birine bağlıyoruz. Bağladık. Bakın direncin ucu burada B ucunda trafonun. Diyotta direnç burada on beş numarada birleşti. Diyodun anot ucu da burada sekonderin yani A ucunda. Devremiz bitti sayılır. Şimdi artı eksi D C çıkışları vereceğiz. Şuraları.
Buralara zil teli takarak osiloskopla ölçüm için probe bağlayacağız. Bakın, artı çıkış neredeymiş? Artı çıkış diyotla direncin birleştiği yerde. Hemen diyotla direncin birleştiği yer on beş numaraydı. Şu on beşin üstünde veya ikinciye bağlayarak şu zil telim artık artı çıkış. Eksi çıkış içinde bakalım devreye. Eksi çıkışta şurada direncin alt ucuyla trafonun birleştiği, beynin birleştiği yer. O da şuradaki uzun hat, herhangi bir yere bağlıyorum. Bu da eksi çıkış. Okulda osiloskop aletiyle sekondere şuradaki A B uçlarına bir probe bağlayacağız. Bir de bu çıkış D C çıkışa probe bağlayarak buradaki yarım dalga doğrultmaç devresinin sinyallerini görmüş olacağız. Şimdilik bu konu bu kadar.